Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size ekip savaşlarından bir örnek vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ekipler seçmiş olduğunuz komutanın yedi oyuncusundan oluşmaktadır. İsterseniz klanınızdan üç kişiyle de bu klanınızdan veya arkadaş çevrenizden üç kişiyle de aynı komutana bağlıysanız savaşa katılabiliyorsunuz. Şimdi ben e, tek başına katıldım. Leopard tankımla katıldım. E, oyunun başında K sıfır K dokuz bölgesine gitmeyi düşüneceğim.
Gösteriyi başlatalım.
Çünkü bir nevi sniper tankları bunlar Leopard tankları. Ortamın dağılımına bakıyorum. Orta tanklarım haritanın ortasını spotlamaya gidiyorlar. Ben de sniper pozisyonuna geçip ilk etapta arkadan vurmayı deneyeceğim. Yalnız yukarı giderken haritayı gözlemliyorum. Bakıyorum ki benim light'ım ortada hiçbir tank açamıyor. Demek ki bu tanklar şehrin içerisine gitmişler, toplu halde davranacakları bir takım. Bu yüzden hiç durmadan direktman çalıların arasından belki F sıfır bölgesinde tank olabilir diye şöyle hafiften açığa da çıkarak, uzağa da bakarak F sekiz bölgesine doğru hareket ediyorum. Ortadan F dörtteki ağır tanklara, kafasını çıkartanlara ateş etmek isteyeceğim. Yalnız tam ben geldiğimde altmış T P durumu fark ediyor ve içeriye doğru kaçıyor. Savunmalı bir yere. Haritada gördüğüm kadarıyla dört yüz otuz U altmış T P'nin üstüne gidiyor. yüz kırk yüz L T ile beraber. Ee, ben de dört yüz otuzu yalnız bırakmak istemiyorum. Hızlıca ona doğru tak yapıyorum. Ama görüyorum ki T V P dört yüz otuzu almak üzere. Bu sırada şansı yaver gidiyor bizim dört yüz otuzunun.
Zırhlarını delip geçti.
Ve bir şarjör boşaltmasına rağmen öldüremiyorlar. Bu sırada ben T V P'ye iki tane güzel atış yapıyorum. Ama çok şanslı bir atış yiyorum.
Sürücü vuruldu. Hızlı gidemeyiz.
Sadece sekiz yüz yetmiş beşte F V dört bin beşten kurtuluyorum.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
altmış T P'ye güzel bir atış yaptım. Gerisini dört yüz otuzun almasını bekliyorum. Şimdi şarjörümü doldurdum. T V P'ye odaklanıyorum ve onu alıyorum.
Bir paleti kaybettik. Hareketsiz kaldık.
Şu an palette kaldım. Toparlanacağım.
Ve
Paleti tamir ettik. Devam edelim.
takım arkadaşlarıma yardım etmek isteyeceğim. Bir bakıyorum altmış şey Progetto altmış beş yan dönmüş. Ona güzel bir atış yapıyorum. Takımla beraber arkasından vurmak istedim ama takım arkadaşlarım benden önce davrandılar. Progetto'yu mermim dolduğunda alacağım.
Yok edildiler.
Şimdi de arkası bana zaten dönük. Son atışı yapmak için bekledim ve atışımı yaptım. Böylece güzel bir oyunla bitirdim. Darısı sizin başınıza. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Teşekkür ediyorum.